Evet, yeniden beraberiz. Neredeyiz? Mahalli idareleri bitirmeye geldik. Yerel yerinden yönetimleri bitirmeye geldik. Neler yaptık seninle bu süreçte? Önce belediye kanunu bitirdik. Arkasından büyükşehiri bitirdik. Arkasından il özel idaresini bitirdik. Çok nokta atışı yerlerde bulunduk. Çok emek verdik. 20 videonun üstünde tuttu buralar. Yoruldum, farkındayım ama değecek. Sınavda takır takır işaretlediğinde evet emek verdim ama bunun karşılığını alıyorum diyeceksin. İçin rahat olsun. Şimdi geldik, köydeyiz. Köyde 18 sayfalık bir not seni bekliyor. İdare Hukuku ders notları kitabından da zaten bunu kontrol ediyorsundur. 18 sayfalık bir yolculuğumuz olacak seninle. Bu 18 sayfada işte köyün mecburi işleri, isteğe bağlı işleri, isteğe bağlı işlerinin mecbur işlere dönüştürülmesi, köy korucuları, işte muhtar, ihtiyar heyeti, bunlardan köy derneğinden bahsedeceğiz. Belli başlı 5-6 soruluk yer var burada. Nokta atışı 5-6 soruluk yer var. Bunların hepsinin üstünde tek tek duracağım. İçin rahat olsun. Biraz karışık gibi gelebilir ama filmin sonunda, yani bu bir videoda biteceğini düşünmüyorum. 2 video sürer minimum. 2 videonun sonunda diyeceksin ki köy kanunu benim için bitmiştir. Köy benim için bitmiştir. İçim gönlüm çok rahat. Gelecek soruları çok rahatlıkla yapabiliyor düzeydeyim artık diyeceksin. Hazırsan haydi başlayalım. Bu arada videoyu beğenmemişsin. Lütfen beğeni tuşuna bas. Bastın. Abone değilsen mutlaka abone ol. Tamam. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar köy kanundayız. Mahalli idareleri bununla bitirmiş oluyoruz. Ne ile başlayalım? Kırmızıyla başlayalım. Bir Adanalı olarak kırmızıyı çok seviyoruz. Şimdi arkadaşlar tanımlar, nüfusu 2000'den aşağı olan yerlere ne diyoruz arkadaşlar? Köy diyoruz. Nüfusu arada kalmış bunlar. Arkadaşlar bunlar arada kalmış. Arada kalmış ne olmuş? 2000 ile 20.000 arasında ne 2000 olabilmişler ne 20.000 olabilmişler. 2000 ile 20.000 arasında kalmışlar. Biz buna ne diyoruz? Kasaba diyoruz. Kasaba. Kasaba. Ben kasabada büyüdüm. Çocukluğum hep kasabada geçti. Mercimek kasabasıydı o zaman. Şimdi mahalle oldu. Şimdi devam ediyorum. 20 binden çok nüfusu olmuş. Evet artık bunlar büyümüş. Şehirleşmiş bunlar ağam. Bunlar şehirleşmiş. Biz 2000'in altındayız. Bunların bizden 1-0 fazlası var. 1-0 fazla. Keşke bizim de zamanında 1-0 yerine atsaydık ne olurdu? Biz de şehirleşirdik. Ne yaptık arkadaşlar? 2000 ile 20.000 arası kasaba, arada kalmış bunlar. 2000'in altındaysa ne diyoruz arkadaşlar? Köy. Bunlar şehirleşmiş ağam diyoruz. 20.000'den çoksa köy kanunda bu şekilde tanımlamalar geçiyor. Nüfus 2000'den aşağı olan dahi belediye teşkilatı mevcut olan nahiye, kaza, vilayet merkezleri kasaba olur ve belediye kanununa tabidirler. Şimdi arkadaşlar geldik köylerin sınırlarının çizilmesi. Fix sorulardan bir tanesi bu 2000 ile 20.000'dir. Aklında kalsın. Tanım olarak soru sınavda tanım olarak karşına gelme ihtimali yüksektir. Şu tableti şöyle bir saniye arkadaşlar. Eğim vermem gerekiyor.
Hukuk Öğretir kitabı, SoruBankası kitabı deyip geçmeyin arkadaşlar. Bakın tablete eğim vermeye bile yarıyor. <laughs> Şimdi biz kitabı o kadar çok güzel hazırladık ki dedik yani gün geldiğinde tablete eğim de versin. Şimdi köyün sınırlarının çizilmesi, iki köy arasında bir sınır çizecekse arkadaşlar devlet emriyle iki köyün heyeti bir araya toplanarak kendi aralarında bir sınır çizmeye çalışırlar. Tabii ki bunlar bir uzlaşamama durumları söz konusu olabilir mi? Elbette ki olabilir. Bu sefer de idare kurulu 6 ay içerisinde doğrudan doğruya sınırı çizer ve bu sınır 5 yıl boyunca değiştirilemez. Arkadaşlar buradaki 5 yıl potansiyel sorudur. Çıkmış sorusu olarak da vardır. 6 ay potansiyel sorudur. Peki hocam biz bu köy sınırını... Kapı mı çaldı? Yok. Hocam biz bu köy sınırını çizdik. Köy sınırını çizdikten sonra 5 sene boyunca hasıl olacak lüzum ve ihtiyaç üzerine ihtiyar meclisi sınırının büyütüp küçültülmesi için müracaatta bulunabilir. Şayet bu sınırının büyütülmesi veya küçültülmesi başka bir köye dokunmuyorsa il veya ilçe kurulu kararıyla sınır tahsis olunur, tasdikle deftere yazılır. Yeter ki bir köye dokunmasın. Neyle olacak bu? Neyle olacak bu? İl veya ilçe idare kurulunun kararıyla oluyor diyoruz. Peki devam ediyorum. Birkaç köy arasında müşterek olarak sulak, pınar, bataklık gibi yerlerden eğer bir köy sınırı içinde kalıyorsa o köyün malı olmakla beraber diğer köylerde eskisi gibi istifade ederler. Örnek veriyorum. Sınırı tamamen çiziyorsun. Bir yerde otlak vardı, sulak bir alan vardı, bataklık vardı. Bir köyün sınırında kaldıysa diğer köyde arkadaşlar ondan yararlanmaya devam ediyor. Müşterek yerler bir köy sınırı içinde kalmıyorsa buralardan istifade eden köylüler müşterek malı olup her köyün sınır kağıdında bu haklar yazılır ve müşterek koruyup eskisi gibi istifade ederler diyoruz. Şimdi arkadaşlar tabii ki bu köyün sınırları, köyün malı ne oluyor? Devlet malı gibi korunur. Bunlara el uzatanlar, herhangi bir davranışta bulunan arkadaşlar devlet malına zarar vermiş gibi, ceza görürler. Köy kanunu ile köye verilen işleri görmek köy muhtarı ile ihtiyar meclisinin vazifesidir. Bakın bir de burada temel göreceğimiz yer neresi arkadaşlar? Köy derneği. Size soru olarak sınavda fix gelecek sorulardan bir tanesidir. İlerleyen dakikalarda söyleyeceğim. Köy muhtarını kim seçer? İhtiyar meclisini, ihtiyar heyetini kim seçer? Tekrarla, köy muhtarını kim seçer? Halk mı? Yanlış. Köy muhtarını kim seçer? İhtiyar meclisini kim seçer? Köy derneği seçer. Hocam köy derneği kimdir? Köyde ikamet eden, seçme hakkı bulunan kadın ve erkeklerden oluşan meclise köy derneği deriz. Köy derneği aynı zamanda köy muhtarını seçer. Köy derneği aynı zamanda arkadaşlar İhtiyar heyetini seçer diyorum. Şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Muhtar köyün başıdır. Muhtar köyün başıdır. Köy kanunda, köy işlerinde söz söylemek, emir vermek, emir yaptırmak muhtarın hakkıdır. Muhtar devlet memurudur. Devlet. Ben devletin memuruyum. Ben devletimi burada temsil ediyorum diyor muhtar. Şimdi köy muhtarının yapacağı işte köylerin muhtarıyla birlikte olanlar köy işlerinin fenalıklar anlaşılırsa devlet memuru gibi muhakeme edilir ve ceza görülür. Arkadaşlar eski bir mevzuat olduğundan dolayı Türkçedeki bazı kelimeleri söylemekte, telaffuz etmekte veya anlamakta zorluk çekebiliriz. O yüzden ben elimden geldikçe bu kelimeleri günümüz Türkçesine çevirmeye çalıştım diyorum. Yani diyor ki eğer devlet memuru vasfında olan köy muhtarı herhangi bir suça karışırsa, anlatacağız birazdan, herhangi bir köyle ilgili işlerde sıkıntı yaşanırsa ne yapıyor burada? Devlet memuru gibi yargılanır ve ceza alır diyoruz. Köy işleri arkadaşlar ikiye ayrılır. Biri mecburi işlerdir. Bir diğeri isteğe bağlı işlerdir. İsteğe bağlı işleri yapmazsan herhangi bir ceza almazsın ama mecburi işleri yapmazsan bir ceza alırsın. Peki hocam burada önemli olan nokta ne? Burada önemli olan nokta şurası. Yani bir işin isteğe bağlı işini mecburi olarak mecburi işe nasıl çevrilir? Köy derneği kimdi hocam? Köy derneği kimdi? Köyde seçme hakkı bulunan kadın ve erkeklere diyorduk. Köy derneğinin yarısının çoğu hükmederse, karar verirse ile bağlı yerlerde vali, ilçeye bağlı yerlerde kaymakamın rızası ile o işteki bütün köylü için mecburi olan ve yapmaya mecbur hale dönüşür. Ne dönüşüyor arkadaşlar? İsteğe bağlı işler. Örnek veriyorum, bir X işi, birazdan bakacağız hepsine. X işi var arkadaşlar. Bu işi köy derneğinin yarısından çoğunun karar alıp ilde vali, ilçede kaymakama onaylatması durumunda isteğe bağlı olan iş mecburi iş olarak karşımıza çıkabilir. Burada gelecek soru tipinden bahsetmiş arkadaşlar. Ne gelebilir? Bir isteğe bağlı işin nasıl mecburi işe dönüştürüldüğü, bu süreç gelebilir arkadaşlar. Geçmiş yıllarda bir tane soru bundan geldi diye hatırlıyorum. Bir de arkadaşlar aşağıdaki hangisi mecburi olan işlerdir? Aşağıdaki hangisi isteğe bağlı olan işlerden biridir değildir şeklinde soru gelebilir. Veya da şöyle bir soru gelebilir. Köylü aşağıdaki işlerden hangisini görmezse ceza görür der. Şıkta mecburi olan işleri senin bulmanı ister. Hocam köylünün mecburi işleri nelerdir? Köylünün mecburi işlerini hızlıca bir göz atacak olursak arkadaşlar, işte sıtma, sivrisinekli aşılandığı sivrisineklerin bu su birikintilerinin bunları kurutmak, su birikintilerini dağıtmak, köylü kapalı yolda içecek su getirmek, çeşme suyu getirmek vesaire. Arkadaşlar Evlerde, odalarda, ahırlarda, ahırları bir duvarla birbirinden ayırmak. Yine arkadaşlar köyün her evinde üstü kapalı ve kuyu veya hela varsa bunların üstünü kapatmak gibi gibi arkadaşlar bunları artık okursunuz köyün mecbur işlerini. 2 sayfa sürüyor. Peki devam ediyorum. Köyün isteğe bağlı işlerinde ise arkadaşlar köyde bir hamam yapmak, çarşı pazar yerleri yapmak, köyde çamaşırlık yapmak, yine arkadaşlar köyün evlerini ahır odalarını bir yerle ayırmak, bunları okuyacaksınız. Bu işler tamamen sizde arkadaşlar. Berber yetiştirmek, ayakkabıcı yetiştirmek, yine köye ortaklaşa değirmen yapmak, getirmek gibi arkadaşlar birçok köyün mecburi olmayan işleri var. Ama burada önemli olan nokta, aman aman dikkat et. Mecburi işler ceza görür. Mecburi olmayan işlerde ceza yoktur. İsteğe bağlı işler, yani mecburi olmayan işler mecburi olarak dönüştürülme şekli potansiyel sorudur diyorum. Peki devam ediyoruz. Devam ediyoruz. İmece ve köy parası. Köy işlerinin birçoğu bütün köylü birleşerek İMC halinde yerine getirirler. Hadi gelin el birliğiyle bunu KPSS vatandaşlıkta sordular arkadaşlar. İMC usulüyle bir araya gelirler. O işi yaparlar el birliğiyle. Köy gelirleri, köy işlerini gören köylü aylıklı adamların aylık ve yıllıklarının köy sınırları içinde yapacakları mecburi köy işlerine yetmezse, yani bir para var, bu para köy işlerinde yetmezse herkesten, köyde bulunan herkesten, maddi durumu olanlardan ne yapıyoruz arkadaşlar? 20 lira gibi bir para toplanıyor. Salma adı verilen bir gelir elde ediliyor. Bu gelirle o işler yapılıyor. Hocam peki köyün gelirleri nedir? İşte köyün gelirleri ihtiyaç meclisi tarafından köylüye salınacak para, yani buradan alınacak para, köy kanununda alınacak para cezaları, köy namına yazılı emlak ve arazi diye köyün gelirleri mevcut. Köyün gelirlerine soru gelmez ama İMC'den soru gelebilir, salmadan soru gelebilir. Peki köy namına harcanacak para iki türlüdür. Biri köylünün isteğine bağlı olmayan, diğeri köylünün isteğine bağlı olan para harcamalarıdır. Bir giderdir. Köylünün isteğine bağlı olmayarak harcanacak paranın temel mantığı şöyle arkadaşlar. Köy muhtarı köy derneğince kesilen aylık veya seneliği, yani bir kere bir ödeme, bir maaş durumundan bahsediyoruz. Varsa katibin aylığı, yine bir maaş durumu. Köy namına yazılı veya vakıf emlak veya arazisinin vergi ve başka masrafları varsa, köyün mecburi işlerine lazım olan paralar, isteğe bağlıyken mecburi olarak yapılan işlerde gerekli olan paralar, köy işine bakacak adamların aylığı nereden geliyor arkadaşlar? Burada köy namına yapılacak harcamaların zorunlu olanları olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi geldik önemli bir noktaya. Burası da potansiyel sorudur. Aman aman dikkat et. Her köyde köy derneği, köy muhtarı, ihtiyar meclisi bulunur. Hocam köy derneği kimdi? Biraz önce bundan bahsettim sana. Köy derneği kimdi? Köy muhtarının ihtiyar meclis azalarını seçmek, hakkı olan kadın ve erkek köylünün toplanmasına köy derneği olur. Yani köy muhtarını seçmeye, ihtiyar meclisi azalarını seçmeye hakkı olan diğer bir isimle, diğer bir tabirle arkadaşlar köy derneğine seçme hakkı olan, köy derneği seçme hakkı bulunan kadın ve erkek köylülerden meydana gelir. Demek ki köy muhtarını kim seçer köy kanununa göre? Köy derneği seçer. İhtiyar meclisini, ihtiyar meclisi azalarını köy kanununa göre kim seçer arkadaşlar? Köy derneği seçer. Hocam köy derneğinin tanımı nedir? Köyde seçme hakkı bulunan kadın ve erkek köylülerdir. Peki arkadaşlar devam ediyorum. Köy muhtarı ihtiyar meclisinin başıdır. Köy muhtarı ihtiyar meclisinin başıdır. Geldik ihtiyar meclisine. İhtiyar meclisini, ihtiyar heyetini kim seçiyor? Köy imamı ile muallim köyün neyidir arkadaşlar? Bir kere doğal iki üyesidir. Doğal iki üyesidir. Sınavda bunu tekrar tekrar KPSS'de arkadaşlar sordular. Köy imamıyla köy muallimini tekrar tekrar sordular. Köy imamıyla köy öğretmeni ihtiyar meclisinin iki doğal üyesidir. Diğer üyeler arkadaşlar köy derneği tarafından seçilir diyoruz. Demek ki ihtiyar meclisinin üyelerinin bir kısmı seçimle, bir kısmı da arkadaşlar doğal üye sıfatıyla gelmektedir. Bu doğal üye sıfatıyla gelen iki kişi var. Biri köy imamı, bir diğeri köy öğretmeni diyoruz. Köy muhtarlığı veya ihtiyar meclis üyeliği seçildikten sonra kısıtlı veya kamu hizmetine yasaklı olanlar, izinsiz olarak yabancı devlet resmi hizmetlerinde bulunanlar, ağır hapis cezası gerektiren bir suçtan dolayı kesin hüküm giyenler, taksirli suçlar hariç 5 yıl. Tamam. Bak buradaki 5 yıl arkadaşlar 1 yıl değil 5 yıl. Aman aman dikkat et. Sınavda potansiyel olarak soru gelebilir. Herkes bunu 1 yıl yaparken sen yemezler hocam. Düşmedim. Yemezler. Bak bu cümlem aklında kalsın. Tamam. Herkes eğer ki köy muhtarlığının veya ihtiyar meclis üyeliğinin seçimiyle ilgili bir soru geldiğinde taksirli suçlar hariç olmak üzere kaç yıldan fazla hapis cezasıyla ki kasıtlı suçlardan kaç yıldan fazla hapis cezasıyla kesin hüküm giyenlerin işte köy muhtarlığı, ihtiyar meclis heyetliği üyeliği sona erecektir veya belli bir makamın izniyle sona erecektir gibi bir soru geldiğinde sen diyeceksin ki bu her yerde bir yıl olarak karşımıza çıkıyor ama köy muhtarında, ihtiyar heyeti üyelerinde bu durum 5 yıldır yemezler. Tekrarla, yemezler. Tamam, yemezler. Süper. Burada hata yap, hiç problem değil ama gerçek sınavda sakın ha sakın hata yapma.
Tamam. Zimmet, ihtilas, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik gibi gibi yüz kızartıcı suçlardan süreye bakılmaksızın hüküm giymiş olanlar. Yine arkadaşlar devam ediyoruz. Devletin özel bütçeli idarelerin, özel idare belediyelerin, köylerin, iktisadi devlet teşekküllerinin, bunların hepsini göreceğiz. Bunlara bağlı olarak daire ve müesseselerin, ortakları ve imtiyazlı şirketlerin memur ve müstahdem olanlar, milletvekili, il genel meclis üyesi, belediye meclis üyesi, belediye başkanı olanlar ayrılacaklar arkadaşlar. Muhtarlıktan ayrılacak, ihtiyar meclisi üyeliğine ayrılacak. Köy işlerinin müteahhiti, bu işlerle ilgili kimselerin kefili veya ortağı olanlar da bu cihetlerle köye borçlu bulunanlar da ne oluyor? Muhtar ve ihtiyar meclisi üyeliğinden il veya ilçe idare kurulunca çıkartılırlar. Size şöyle bir soru gelse, şunlardan herhangi birini yazsa, kimin kararıyla meclis üyeliğinden çıkartırlar sona erer derse, muhtarlığı nasıl sona erer derse, şıklara veya dediği için iki cevap da doğru olur. İl idare kurulu derse cevap odur. İlçe idare kurulu derse cevap odur. Ama ikisini bir soruya vermezler. Çünkü ikisinin de bu yetkisi mevcuttur. Tamam. İkisini aynı soruya verirlerse soru hatalı olur. Köy tüzel kişiliği dava ve davacı veya davalı olan muhtar ihtiyar meclis üyeleri bu davalarda köy tüzel kişiliğini temsil etmezler. Kim temsil edecek arkadaşlar? Köyü temsil edecek kişiyi köy derneği seçiyor. Yani köy tüzel kişiliği eğer muhtarıyla ihtiyar meclisiyle davalık durumu söz konusu olursa yetkili, yani köyü temsil edecek kişiyi kim seçiyor? Köy derneği seçiyor diyoruz. Muhtarın göreceği işler köy sınırı içinde köylüye ait olmak üzere yapmak, yaptırmak muhtarların onun başında bulunduğu ihtiyar meclisinin vazifesidir. Görev muhtarın ve ihtiyar meclisinindir. Senin de görevin, eğer kaymakamlık hayali kuruyorsan, o köyleri tek tek adım adım gezeceğim diyorsan, oradaki çocuklara değeceğim diyorsan, oradaki iş imkanları, iş potansiyeli olan şeyleri ayağa kaldıracağım diyorsan sen kaymakam olmak istiyorsundur. Kaymakam hanım, kaymakam bey olacaksın. O zaman da senin bir görevin var. Görev kaymakamlık mevzuat kitabının canına okuyacaksın. Peki devam ediyorum. Muhtarın göreceği işler ikiye ayrılır. Bir devlet işleri, bir diğeri köy işleridir. Devlet işleri dediğimizde arkadaşlar devletle ilgili aklınıza gelen işler. Örnek veriyorum, asker toplamak, vakaya veya kaçak hükümlerini haber vermek, vergi toplamak, tahsilatlarına yol göstermek, yardımda bulunmak. Hep böyle bir devlet işleri. Zarar görenlerin şikayetini bilip iş edenlerin haber vermesi üzerine sorup soruşturmak, köylünün ırzına, canına, malına el uzatanları hükümete, devlete haber vermek. Hep ne oluyor? Bir haber. Köylünün çiçek bulaşıcı hastalıklar aşısı ve Aşılanıp hastalandıktan sonra kurtulmasına çalışmak. Hekim olmayan üfürükçüler hasta ilaç yapmasına men etmek, devlete haber etmek. Mesela köyde bir işte üfürükçü tabiri burada geçiyor. Üfürükçü var arkadaşlar. Hemen devlete bu durumla ilgili ne yapıyorsun? Bilgi veriyorsun. Köyün sınırı içerisinde dirlik ve düzeni korumak, asayişi korumak. Muhtarın devletle ilgili işleri. Muhtarın göreceği köy işleri ise arkadaşlar artık devleti bir kenara koyuyor. Burada köylünün mecburi işlerini ihtiyar meclisi ile görüşerek yapmak, yaptırmak, yapılması köylünün isteğine bağlı olan işlerin yapılması için köylülere öğüt vermek, köylüyü işe çağırmak, köylüye harcanacak para toplamak, köy işlerinde harcanacak parayı topladıktan sonra harcamak için emir vermek, bir ay içerisinde nerelere ve ne kadar para harcamış ise gelecek ay başında hesabını ihtiyar meclisine vermek köylünün, köy muhtarının görevidir diyoruz. Şimdi arkadaşlar köy muhtarı köy işlerini gördükleri zaman karşı gelen ve köye kötü söyleyenler devlet memuruna karşı gelmiş olurlar, ceza görürler. Muhtar yazılarını köy katibine yazdırır. Köyde katip bulunmaması durumda bu işi köylünün muallimi yoksa da arkadaşlar imamı yaptırır. Birinci öncelik köy katibi, ikinci öncelik köy muallimi, köy öğretmeni yoksa köy imamındadır. Zaten köy muallimi ile köy imamı ihtiyar heyetinin iki doğal üyesiydi. Köy muhtarının köylü tayfasına faydasına olmayan kararlarını kaymakam bozabilir. Fakat onun yerine geçip kaymakam kendiliğinden karar veremez. Kararı yine köylü tarafından verilecektir. Köy muhtarının köylü faydasına olmayan kararlarını kim bozabiliyor arkadaşlar? Kaymakam bozabiliyor ama kararı bozup yerine şöyle bir karar verilmelidir demiyor. Yani yerine geçip işlem yapmıyor. Tamam. İl merkezine bağlı köylerde vali, ilçelere bağlı köylerde kaymakam, muhtarın köy işlerini ve kanunda verilen diğer görevleri yapıp yapmadığını, görevlerini yapmadığını görürlerse muhtara yazılı ihtarda bulunurlar. Buna rağmen iş görmeyen muhtar yetkili idare kurulu kararıyla görevinden uzaklaştırılıyor diyoruz. Kim görevinden uzaklaştırdı arkadaşlar? Görevinden uzaklaştıran kim? Yetkili idare kurulu görevinden uzaklaştırdı. Demek ki kim uzaklaştırıyormuş? Kaymakam değil, başka vali değil. İhtarda bulunuyor bunlar. Bunlar ihtarda bulunuyor. İdare kurulu ne yaptı? Görevden uzaklaştırdı diyorum. Tamam. 21 dakika olmuş. Burada bırakıyorum. Bir sonraki videoyla kaldığımız yerden devam edeceğim. Köy arkadaşlar temel sorular var. İkinci videoda biraz köy korucuları üzerinde duracağız. 40.000 olayı var. Önemli. İşte 55 yaş olayı var. Önemli.
Soru gelme potansiyeli de yüksektir. Haydi gel bir sonraki videodan kaldığımız yerden devam edelim. Her neredeysen sana selam olsun. Hoş ol. Hoşça kal.